Engin Akyürek, Engin Akyürek, hem televizyon dizileri hem de filmlerdeki dikkat çekici performanslarıyla tanınan bir Türk oyuncudur. 12 Ekim 1981'de Ankara'da doğan Akyürek, çok yönlü oyunculuk becerileri ve ekrandaki büyüleyici varlığı sayesinde yaygın bir tanınırlık ve özel bir hayran kitlesi kazanmıştır. İlk olarak 2006 yılında, Ömer karakterini canlandırdığı Yaprak Dökümü dizisindeki rolüyle öne çıktı. Çatışmalı ve duygusal olarak karmaşık bir karakteri canlandırması ona eleştirmenlerin beğenisini kazandırdı ve başarılı oyunculuk kariyerinin başlangıcı oldu. Engin Akyürek, daha sonra çeşitli televizyon dizilerinde aldığı rollerle başrol oyuncusu olarak ününü pekiştirmeye devam etti. En dikkat çekici performanslarından biri, Fatmagül'ün Suçu Ne? Dizisinde geldi. 2010'da, Kerim karakterini canlandırdığı Fatmagül'ün Suçu Ne? Dizisindeki rolüyle oyunculuk yeteneğini daha da sergiledi ve kendisine çok sayıda ödül kazandırdı. Küçük ekranın ötesinde sinemaya da adım atan Akyürek, Bir Deniz Hikayesi ve Kelebeğin Rüyası gibi filmlerde rol alarak farklı rollerin üstesinden gelebileceğini gösterdi. Yoğun ve duygusal oyunculuk tarzıyla tanınan Engin Akyürek, hem Türkiye'de hem de uluslararası alanda güçlü bir takipçi kitlesine sahip. Zanaatına olan bağlılığı ve çok çeşitli karakterleri derinlik ve özgünlükle canlandırabilme yeteneği, Türkiye'nin en saygın oyuncularından biri olarak konumunu sağlamlaştırdı. Akyürek, oyunculuk kariyerinin yanı sıra hayırseverlik çabalarıyla da tanınmış ve çeşitli hayırseverlik girişimlerine katılmıştır. Popülerliği ve yeteneği onu eğlence sektörünün önde gelen isimlerinden biri yapmaya devam etmekte ve Türk televizyon ve sinemasında kalıcı bir etki bırakmaktadır.